Tamam.
Oğlum biz gidiyoruz da arkada kesiyorlar lan adamları, gelsenize.
Dön dön dön.
Arda attım tekini.
Baba.
Aldım.
Fulledim.
Kırdı beni bir daha.
Aldım tek.
Kür.
Bir linkim yok ona göre. Öldüm bir daha. Mele de geliyor.
Attım var. Tek. Toplu onda attım.
30 Z 30 Z.
Yaptı kafan.
At kafayı Arda'ya vur.
Arkanız Mele gelecek.
Aldım tek.
Sana aldım ben yanıma.
Kür.
Evet, çık çık çık.
Attım on.
Arda'yı aldım.
MC 0 lan.
80'li
Nine bırak anasının amına gittiyse niye kovalıyorsun oğlum adamı? Biz burada NPT olduk amına koyayım.
Kovalamıyoruz oğlum, mal mısın? Adamlar çekiyoruz.
Çek. Aldım ama atla amına koyayım ya. Atlama gel, bizi NPT ettirdiniz amına koyayım.
Attım on.
Aldım onu. Topla sen.
Tekimi tuttum ben.
Aldım bir de alamadım kalkan.
Git.
Tapla.
Aldım C. Attım bir toplu on aynı.
Fulledim. 10 kam yok.
Bende de yok.
Aldım nine tek.
Attım tam toplu on geldi benim. Kür.
Hadi.
Kür.
Fulledim. 10 kam yok. Şimdi odun köşkü kanka. Ananı sikeyim.
Havayda olun oğlum.
Aldım tek.
Scream yedim.
Aldım kürünü. Attım tekini.
Kör.
Aldım bir kür daha.
Tutman lazım. Bir link yok.
Fulledim. Aldım. Kaldırdım ben seni.
Attım tekini Alper. Attım on.
Aldım ben seni. Ellemedim. Aldım ki.
Anasının ama amına koyayım ya.
Attım bir tek Arda.
Kaldırdım ben seni.
Attım bir on.
Aldım bir daha tek.
Kür.
Hala yok.
Aldım o. Vezin bitti amına koyayım.
Tek attım.
Bir linki
Aldım, alamadım, aldım tekrar.
Attım bir on daha.
falan hiçbir şeyim yok oğlum. Orada kör atıp da yani yok.
Kür.
Toparlayamam.
10 kam yok.
Ben diyor.
Çok saçma öldük ya.
Baba baba.
<coughs>